Sinirini çoluk çocuktan değil, kanından çıkar. İçerideki mevzu da bir daha tekrarlanmasın.
Ferhat Gürbey. Ne oldu? Olmadı mı? Cezaevinden çıkarken çapraz atacak mısınız? Soyumu kurutacak mısınız? Hı? Hepsini dinledim. Abini içeride ben öldürdüm. Sıra sende.
Onlar yapmadı Balkan.
Gel bakalım. Gel. Demek soyumu kurutacaksın ha? Hadi. Dur dur dur. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık.
Onlar yapmadı. Anlatmadın değil mi baba? Sen hapisten çıkmadan aldım ben bunların topunu. Ya. Kurşunu sıkanlar bunlar değildi. Söyle.
Bir haftadır konteynerde tıkılıyız.
Hasan, kapıyı aç, hava gelsin.
Bunlar yapmadı. Hı? Ne iş baba? Hı? İt miyim ben? Sağa sola saldırmayayım diye önüme kimi katıyorsun?
Pusu kuracak mıydı, kurmayacak mıydı? Evlatlarımın, kardeşimin canına kastedecek miydi? Edecekti.
Evet baba ama önce bir...
Nasıl? Adam olmuş muyum baba? Çok laf üretiyorsun Kartal. İş yapmaya adam lazımmış bu eve.
Bunların da iplerini tutan vardı. Şimdi Allah bilir nasıl öğreneceğiz. Dibimizde düşman olsa ruhumuz duymayacak.
Biz bize kurşun sıkan adamı bulamayacaksak kendi kafamıza sıkalım.
Yürü Yaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.